Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugün third person serimizin 3. videosunda birlikteyiz arkadaşlar. Ne yapmıştık en son? Strafe Movement eklemiştik. Çünkü karakterimize bir saldırı sistemi ekleyecektik. Bugün temel olarak saldırı sistemi kısmının ilk videosundayız. Bugün silahımızı sırtımızdan almayı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için öncelikle animatöre gelelim. Burada base layer'ımız var. Temel hareketlerimizi yaptığımız. Buna bir tane daha layer ekliyorum. Buna da equipment diyebiliriz. İsminiz size kalmış. Bu layer'da silahımızı karakterimiz çekecek ve saldırı yapabilmek için silah elde olacak yani haliyle. O yüzden bizim animasyona ihtiyacımız var. Silah çekme animasyonu. O animasyonda ilk bölümde importlamışsak Mixamo diye bir Asset Store'dan gelip buradan Melee X Pack yazarsanız çıkar. Burada bir sürü animasyon var. Bunları kullanacağım. Mesela şöyle göstereyim hangisini kullanacağımı. Hangisiydi? Unarmed, Equip, Underarm var. Bakalım hangisi bu? Underarm bu belden çekiyor. Bu da Over Shoulder var bu. Sırttan çekiyor. Bunu kullanacağız biz. Burada gördüğünüz gibi asıl olay sağ kolda geçiyor. Silahı sağ elimize alacağımız için ve sırtımızdan sağ kolumuza çekeceğimiz için bizim sağ kolumuzu sadece kullanabileceğimiz bir şeye ihtiyacımız var. Ne denir? Dur adını bulayım. Animator rig mi? Avatar mask. Buna ihtiyacımız var. Buna Upper Right diyebilirsiniz adına. Bunu yapmamızın sebebi animasyon full body bir animasyon, yani bacaklar falan da geçerli. Biz silahımızı koşarken çekeceğimiz zaman bacakların animasyonunun kesilmemesi için sadece silah çekecek kısmın animasyonunun oynaması için sadece orayı kullanacağız. Bunu da avatar mask ile yapıyoruz. Mask'i buraya aktardım gördüğünüz gibi. Sonra mask'imize gelip humanoid kısmından ekrana boş bir yere tıkladığımız zaman hiçbir yer seçili olmuyor gördüğünüz gibi. Sadece sağ kol ve vücudu seçiyorum bu şekilde. Duruma göre değiştirebiliriz bunu. Vücudu seçmeyebiliriz. Animasyonun görüntüsüne göre onu kendimiz belirleyeceğiz. Bir boş obje şey oluşturuyorum. State oluşturuyorum. Bir tane equip state oluşturuyorum. Bir tane de unequip state oluşturuyorum. Bunları animasyonlara atacağız. Unequip diyelim şöyle. Şimdi equip state'e o over shoulder olayını atıyorum. Standing unarmed equip over shoulder var. Bu equip ediyor. Bu da unequip olan Bakayım. Over shoulder desek. Understanding disarm. Bu galiba. Bu da geri yerine sokma olayı. Evet. Bu da silahımızı yerine geri koymamıza sağlayacak. Ama şimdi scriptimize dönebiliriz. Player'dan controller, weapon controller ben buraya eklemişim. Add script diyelim bakalım ne yazmışız en son oraya. Bu videoyu da bayağıdır çekmiyorum arkadaşlar. Seriye bir ara vermiştim. Beklettiğim için kusura bakmayın. Evet, en son bu isStrafe olayı falan vardı. IsStrafe olayı neydi? Bizim strafe movement'a geçip geçmediğimizi belirliyordu. Ne yapmıştık? F'ye bastığımız zaman isStrafe tam tersi olmuştu ve isStrafe doğruysa, yani strafe hareket sağlıyorsak silahımız çekili oluyor olması gerekiyor. Ben zaten bu bool'u oluşturduğum için ek olarak bir equipped bool'u oluşturmuyorum şu anlık. İlerideki duruma göre onu da yapacağız. Hemencik şurada isStrafe true'ysa bunlar oluyor gördüğünüz gibi. Bunu artık birazcık aşağı iniyorum. Void update'in dışına çıktım gördüğünüz gibi. Burada bir fonksiyon oluşturacağım. Void equip fonksiyonumuz olsun. Equip fonksiyonu silah alacağımız zaman olacak şeyler yazılacak. Unequip fonksiyonda ise silah geri bıraktığımız zaman olacak şeyler yazılacak. Bu fonksiyonları script'ten değil de animasyonlardan çağıracağım. Öncelikle bize bir silah lazım. Bakalım silahımız var mı? Bir fail yapıp oyuna silah asset'i yüklemedim galiba. Kim video content. Evet. Hemencik bir kılıç mılıç importlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet. Kılıç asset'imi buldum. Herhangi bir kılıç kullanabilirsiniz artık. Siz nasıl bir silah tutturacaksınız karakterinize, ona göre bir şeyler yapın kendinizce. Ben Asset Store'dan hızlıca bir kılıç buldum bu şekilde, böyle manyak bir şey. Bunu daha gerçekçi bir kılıçla yapabilirsiniz. Ben birazcık böyle fantastik bir şeyler yapmış gibi olacağım. Birazcık küçültelim şöyle. Eline oturtuyoruz arkadaşlar kılıcımızı. Bir tane elinde, bir tane de sırtında olacak. Şöyle eline oturtalım bunu. İyi oturduğundan emin olduktan sonra bakalım, birazcık uca doğru getirebiliriz sanırım. Evet, eline oturttuk şu an gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Şimdi player'ımızı şöyle açıp uzatıp spine'dan şöyle right shoulder, right arm, right forearm, right hand gördüğünüz gibi. Buna bir tane empty oluşturalım ve buna hand Weapon on hand diyelim. Sonra kılıcımızı buna atalım. Gördüğünüz gibi artık kılıcımız elimizin bir parenti. Sonrasında bu kılıcı Ctrl V yapıp kopyalayıp bir tane de spine'ın içine atıyoruz. Spine karın oluyor. Şu spine 2'de göğüs oluyor. Spine 2'ye atabiliriz aslında. Sonra spine 2'ye attığımız kılıcı spine'a doğru sürüklüyoruz ve orada durmasını sağlıyoruz. Şöyle şu şekilde. Sırtındaki kılıç da bu oluyor karakterin. Birazcık şöyle yapabiliriz. Biraz öne doğru kayabilir bu şekilde. Şöyle. Çok da uğraşmak istemiyorum bununla çünkü video uzuyor. Artık bunların mantığını anlatıyorum. Siz kendinize göre yaparsınız. Script'e geri dönüp buradan bu silahları buraya atıyorum. Public game object, game object, hand weapon, the public game object, back weapon. Back weapon sırttaki, hand'deki, eldeki, hand olan da eldeki olacak. Equip dediğim zaman back weapon nokta set active false olacak. Şöyle false diyelim. Ve hand weapon set active true olacak. Yani sırtımızdaki silah kapanıyor. Elimizdeki silah açılıyor equip olayında. Unequip'te de tam tersi oluyor. Şöyle tam tersini buraya yazalım. False. Tamamdır. Şimdi olayı anladınız arkadaşlar. Bu equip ve unequip fonksiyonlarını çağırmak kaldı geriye sadece. Onları da hemencik yapalım. Şöyle animatör. Burada gördüğünüz gibi new state boş state oluyor. Artık bunları kullanarak fonksiyonları çağıracağız. Öncelikle bizim bir strafe animasyonu bool'umuz vardı parametrelerde. Strafe karakterin strafe hareket edip edemeyeceğini çekliyordu. Tick olduğu zaman karakter strafe harekete geçmiş oluyordu. Şuradan da onu kontrol edebiliriz layer'lardan. Yanlış olmasın. Şöyle directional'dan, idle'dan gördüğünüz gibi is strafe true olduğu zaman geçiyor. Aynı şekilde is strafe true olduğu zaman karakterin saldırı yapabiliyor olması lazım. Çünkü saldırı moduna geçiyor strafe modu olunca. O yüzden şöyle bir transition çekiyorum.
Is strafe true olduğu zaman equipleyecek. Sonra is strafe false olduğu anda, yani normal movement'a geri döndüğü anda hemencik unequip edip normal pozisyona geri dönecek. Equip animasyonu burada gördüğünüz gibi. Şimdi Windows'dan Animation kısmından buradan bunu alıp güzel bir yere koyun. Şuraya da koyabiliriz, buraya da koyabiliriz. Buradan animasyonu bir tık editleyeceğiz. Karakteri seçiyorum. Buradan Equip kısmında hemencik şöyle bakıyorum. Karakter tam olarak elini sırtına nerede götürüyor, buna bakıyorum. Tam olarak elini sırtına götürdüğü an şurası. Buraya bir Add Animation Event deyip buradan Equip'i seçiyorum gördüğünüz gibi. Aynı şekilde Unequip içinde hangisi? Bu, evet. Şöyle yine elinde silah var gördüğünüz gibi. Sırtına götürdü. Tam olarak silah bırakacağı anda, şu anda bir animation event ekleyip buradan unequip ediyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir oynayalım bakalım nasıl oldu. Elbet bir hata yapmışızdır. Onu görelim nerede hata yapmışız. Evet. Hatamızı gördüm. Elimizdekini bir kapatalım öncelikle. Weapon in hand. Bunu bir kapatalım bakalım nasıl olmuş. Şimdi normal karakterimiz hareket ediyor gördüğünüz gibi. F'ye bastım. Oynamadı. Bir daha bastım. Oynamıyor gördüğünüz gibi. Neden oynamıyor? Neden oynamıyor biliyor musunuz? Animatöre geliyorum. Equipment'ın width'ı 0. Bunu 1 yaparsam oynayacaktır. Bakalım oynayacak mı? Evet, hata verdi. Ne diyor? Hiç esinlememişiz. Aa bak, nasıl unuturuz bunu. Player'a dönüyorum arkadaşlar. En önemli şeyi unutmuşuz. Şuradan silahları vermeyi unutmuşuz. Verelim. Weapon in hand veriyorum. Bir de weapon in back veriyorum gördüğünüz gibi. O bakalım bakalım. Şimdi nasıl olacak? Şöyle çekti gördüğünüz gibi. Böyle saçma sapan şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar, oyun yapmanın en önemli kısmı hataları çözme olayı. Gördüğünüz gibi hatalar gördükçe çözülen şeyler. Hemencik çöze çöze ilerleyelim. İlk hatamız upper right kısmı. Bunu az önce de söylemiştim. Animasyon kötü duruyor. Şurayı kapatabiliriz. Ondan sonra bu animasyonlara dönüyorum. Loop'unu kapatıyorum. Loop diyor çünkü. Aynı şekilde bunu da loop'unu kapatıyorum. Okey. Şimdi bakalım şimdi nasıl oldu.
Normal hareket ediyorum. F'ye bastım. Çekti silahı. Bir daha F'ye bastım. Silahı geri bıraktı. Bastım F'ye. Çekti silahı. Bir daha bastım F'ye. Geri bıraktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Yani temel olarak sistem buna dayanıyor. Şu has exit time'ı kapatalım. Kapatmamız lazım kesinlikle. Bir tek şu sonuncu da açık kalsın. Son olarak bakalım. Evet, direkt bastığım an silahı çekiyor. Bastığım an bırakıyor böyle. Bu animasyondaki elin pozisyonunu falan ayarlayarak, animasyonu birazcık editleyerek şu ne bileyim kafadan geçme olayını falan çözebilirsiniz. Onlar uzun bir iş ama basit ama zahmetli bir iş olduğu için hiç videoda göstermiyorum. İsterseniz silahın pozisyonunu birazcık değiştirerek de o şeyi kafasının içinden geçmesini falan ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi silahın eline alması bu kadar arkadaşlar. Sonraki videomuzda da saldırı sistemini falan yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoları beğenip kanala abone olursanız ayrıca çok mutlu olurum. Çünkü malumunuz aboneler falan az bugünlerde. Yani izlenmelere göre birazcık daha fazla olması gerekiyor bence. Neyse artık. Hadi hoşça kalın. Bay bay.